Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün günlerden kimya. Bakıyoruz. Asitler ve bazların tanımıyla başlıyoruz. <clears throat> Ve aynı zamanda aynı sayfada görmenizi istediğim için ikisini de yan yana yazdım. İkisine de burada değineceğiz. Asitler nedir? Asit olduğunu nasıl anlarız bir maddenin? Suda çözüldüğü zaman eğer ki suya hidrojen artı yani hidroksit iyonu veriyorsa ben buna ne diyorum? Asittir diyorum. Hidroklorik asiti ben suya attım, suda çözdürdüm. Ortaya çıkan hidrojen artı klor eksidir. Hidrojen artı dediğimiz hidroksittir. O zaman ben buna ne diyorum? Asittir diyorum. Bakın şu parantez içerisinde yazdım. Aquadır yani suda demektir. Net çıkmamış, yazım çok güzel değildir. Evet, baza bakalım hemen. Bu bazda ise suda çözülünce eğer ki suya OH eksi yani hidronyum iyonu veriyorsa ben buna ne diyorum? Bazdır diyorum. Bakın sodyum hidroksit katısını suda çözdürmüşüm. Sodyum artı katısı, sodyum artı suda aqua yani ve OH eksi aqua çıkmış. O zaman bu nedir? Bazdır diyorum. Bakıyorum hemen hızlıca özelliklerine. Tadı ekşidir. Asitler aşındırıcıdır, yakıcıdır. Limon, elma sirke, işte başka aklımıza gelen domates mesela, bunlar nedir? Asitlerdir. Aşındırıcı özelliğinden dolayı biz hidrojen florür hariç diğerlerini cam kapta saklarız. Hidrojen florürü ise saklamayız cam kapla etki ettiği için, cam kabı aşındırdığı için. Bazılarının özellikleri ise tadı acıdır. Sabuna bakabilirsiniz mesela, en masum sabun var şu an söyleyebileceğim. Sabunda bir acılık vardır. Hatta duş aldığınızda, yıkandığınızda ağzınıza köpükler girer kaçar, işte şampuanda o acılığı hissedersiniz. O zaman ne diyoruz biz buna? Baz diyoruz. Tahriş edicidir. Ele kayganlık hissi verir arkadaşlar. Sabun elimizi kolayca yıkamamızı sağlıyor, öyle değil mi? Elimizi yıkadığımızda bir kayganlık hissi bırakıyor. Bunlara örnekler nelerdir? Deterjanlar, işte sabunlar, çamaşır suyu, porçözler, işte yağ kireç çözücüler, birçok kimyasal temizlik ürünü sayabilirim ben burada bazı örnek olarak. Şimdi en önemli şey, turnusol kağıdında biz asit ve baz olduğunu bir maddenin hoş tadına bakarak, bir elimize bir madde var, işte bir bardak koymuşlar, bunun içerisinde ne var? Hadi bulun bakalım. Asit midir, baz mıdır? Aa dur bir içeyim bakayım tadı ekşi mi acı mı demiyoruz değil mi? Tadına bakmıyoruz çünkü tahriş edici, aşındırıcı özelliği var. Bunlar kimyasaldır. Ne yapıyoruz? Hemen turnusol kağıdını alıyoruz ve batırıyoruz. Eğer ki kırmızıya çevirirse asit diyoruz. Maviye çevirirse ise biz buna bazdır diyoruz. Unutmamanız için BMW. Reklam yapmıyorum arkadaşlar. Bu bir araba reklamı değil ama aklınızda kalması için söylüyorum. BMW'yi herkes bilir. Bu nedir biliyor musunuz? Bazlar maviye çevirir.
Çevirir. BMW işte BMC, BMW. BMW bazlar maviye çevirir. BMV'sinden aklınıza kalsın arkadaşlar. Asitler ise kırmızıya çevirir diyoruz. Şimdi örneklerimize bakalım. Hidroklorik asiti ben suyun içerisinde çözdürdüğüm zaman hidrojen artı dedik. Aqua suyun içinde bir de klor eksi. Hidrojen artıyı gördüm. Ne diyorum? Asittir diyorum. Magnezyum hidroksiti suyun içerisine attığımda suyun içerisinde çözüldüğü zaman bakın magnezyum artı 2, bu artı 2 nereden geliyordu? Şuradaki 2 magnezyumun başına çıkıyordu. Bunları da değinelim. Parantezin altında sağ köşesinde bulunan ise kendisinin de önüne geliyordu. OH eksi aqua. Bu nedir? OH'ı gördüm, hemen baz diyorum. Burayı yanlış yazmışız. Kalsiyum karbonata bakıyoruz. Sülfürik asit içerisinde tepkimeye girdiği zaman bakın oluşan şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Kalsiyum sülfat, karbondioksit ve su açığa çıkar. Bu çıkan karbondioksit gazı, burada hidrojen artı görmeyiz. Burada farklı bir durum vardır. Biz buna da ne diyoruz? Asittir diyoruz. Bakın H3PO4'ü suyun içerisine attığımızda bakın 3 hidrojenin önüne geldi. 3 oldu. Artı hidrojen. Burada şeylere de değinelim. Denklem denkleştirmeye de. PO4'ün baş katsayısına ne geldi? Eksi 3 geldi. Kendi önüne geldiği gibi bir de karşısındakinin yani çaprazına çıkıyordu. PO4 hidrojen artıyı gördüm, hemen nedir diyorum? Asittir diyorum. Şimdi bakın amonyak. Amonyağı suyun içerisine attığımızda hidronyum, şurada artı vardı, özür dilerim yazmayı unutmuşuz. Hidronyum artı OH eksi oluşuyor. Ben gene OH'ı gördüm, hemen nedir diyorum? Bazdır diyorum. Şimdi şurada bir not var arkadaşlar. Bu nota bakıyoruz. Sulu çözeltileri elektriği iletir. Bu not ikisi için de geçerlidir. Hem asitlerin hem de bazların sulu çözeltisi elektriği iletir diyorum. Evet, hiç durmadan devam ediyoruz. Bakın asitler bazlarla ve bazlar da asitlerle nötralleşme tepkimesi vererek tuz ve su oluştururlar. Hemen baktım. Hidroklorik asit neydi? Hidrojen var, asitti. Sodyum hidroksit OH var. Bazdı. Bir araya geldi. Biliyorsunuz birinin katyonuyla diğerinin anyonu bir araya geliyor. Diğerinde ise su, tuz ve su ortaya çıkıyor. Şöyle de bile düşünebilirsiniz. Asit ve baz var. Hidrojen ve OH'ları bir araya getirdiğinizde geri kalanları da birleştirerek yazabilirsiniz. Unutmayın, ilk yazılan ilk tarafa, ikinci yazılan ise ikinciye yazılıyor. Neden? Artı eksiden kaynaklı. Şimdi diğer örneğime bakıyorum. Kalsiyum hidroksit ve Kalsiyum karbonat bir araya gelmiş. Bakıyorum OH'ları topladım. Hidrojeni topladım. İkişer tane var. O zaman iki tane suyu aldım buraya ben. Tamam mı? Geriye ne kaldı? Kalsiyum kaldı. Karbonat kaldı. Kalsiyumu nereye yazıyorum? Başa yazıyorum. Karbonatı arkasına yazıyorum. Bu nedir? Tuz. Tamam mı arkadaşlar? Bununla ilgili gene örnekler çözeceğim sizinle. Örnek çözdüğüm bir videoda hazırlayacağım. pH değerlerine bakıyorum. pH değerleri hangi koşullarda geçerlidir? Oda koşullarında. Bizim oda koşulları dediğimiz sıcaklık nedir? Arkadaşlar 25 santigrat derecedir. Şimdi pH skalasında baktığım zaman burada sıfırdan artarak giden 14'e kadar gelen bir değer vardır. Bu değer 7 bunun orta noktasıdır. 7'de biz asit ve bazın yani hidrojenin ve OH'ın birbirine eşit olduğu noktadır. Buraya nötr noktası diyoruz. 7'den aşağı doğru iniyoruz. İndikçe benim asitliğim artıyor. Neden? Hidrojen sayısı OH sayısından, bakın şurada dengedeydi. Şimdi asitliğin artması için hidrojenin artması yani sayısının artması lazım. Geriye doğru nötrden sıfıra doğru geldiğim zaman asitlik değerim benim artarken baza bakıyorum. Baziklik değerim de 7'den 14'e doğru yani yukarı doğru çıktığımda OH'ın artması gerekiyor. Eşitlik bozuluyor. OH artmaya devam ediyor. Burada en baz en bazdır yani. Bazikliği, bazlığı %100'e yakındır diyelim. OH değeri ne yapıyor? Hidrojenin önüne geçiyor. Şimdi indikatör dediğimiz şey ne? İndikatör bir ayıraçtır. Neyi ayırır? Asit ve bazı birbirinden ayırmak için bize yardımcı olur. Nasıl? Şimdi asidik veya bazik bölgede farklı renk alan asit ve baz çözeltilerini ayırt etmek için kullanılır. Nedir? Elimde onlara birazdan değineceğiz. Hatta şöyle geçelim. Eğer pH değeri anlaşıldıysa ben indikatörlere geçiş yapıyorum. Şimdi arkadaşlar asidik ortam, bazik ortam. Bakın kırmızı lahana, kuşburnu, ortanca çiçeği, çay. Bu dediğimiz şeyler nedir? Doğal ürünlerdir. Öyle değil mi? Şuraya kadar ben neden bahsettim? Doğal ürünlerden bahsettim. Bunun altında ise kimyasal yani yapay ürünler var. Şimdi doğal ürünlere baktım. Kırmızı lahana asidik ortamda kırmızıymış, bazik ortamda sarıymış. Kuşburnu asidik ortamda kırmızıymış, bazik ortamda yeşilmiş. Ortanca çiçeği asidik ortamda maviymiş, bazik ortamda kırmızıymış. Sonra ne var? Çay asidik ortamda sarıymış, bazik ortamda kahverengiymiş. Şimdi Büyüklerimiz genelde yapar bunu. Çayı alırlar, bir de limon alırlar. Öyle değil mi? Limonu çayın içerisine böyle bir güzelce sıktım. Şimdi sıktığım limon çayın rengini ne yaptı? Açtı, sararttı, öyle değil mi? O zaman limon neydi bu arada? Asitti. Demek ki ben asit eklediğimde ne oldu? Sarı oldu. Ve çaycıların yapmış olduğu bir hile var arkadaşlar. O da ne biliyor musunuz? Çaya karbonat katıyorlar. Karbonat neydi? Bazik bir ortamda bazik oluşturuyordu. Bu kattıkları karbonatla çayın rengini kahverengi, yani daha koyu çıkmasını sağlıyorlar. Bu sırada çay koyu çıktığı zaman biz de çay çok güzel demlenmiş diyebiliyoruz. Tabii aslında burada bir hile var. Ne hilesi var? Asit baz hilesi var. Yani bunu çaycılar demek ki çok iyi bir şekilde biliyorlar. Biz neden bilmeyelim? Günlük hayatımızda bunun gibi birçok örnek var arkadaşlar. Şimdi yapay örneklere bakıyorum. Fenolftalein asitik ortamda, benim aslında bunları çok bilmeme gerek var mı? Yok. Ben sadece size asit ve baz birbirinden renk olarak nasıl ayrılıyor bunu anlatmaya çalıştım. Fenolftalein, bir de kulak dolgunluğunuz olsun arkadaşlar. Kulak dolgunluğu da önemli. Fenolftalein asitik ortamda renksizken bazik ortamda pembeymiş. İşte şimdi bir elimde kimyasal ürün var. Bana bir tane kap verdiler. Bana dediler ki bunun içerisinde ne var? Bak, bir titrasyon tekniği vardır arkadaşlar. Bir elimde ince pipet, büret, işte ucunda şey vardır. Bunun içerisine ben maddemi koyarım. Yavaş yavaş damlatırım, damlatırım. Bunun rengi yavaş yavaş çalkalarım yavaş yavaş. Damlattığım ölçekleri şuradan bakarım. Gibi gibi. Burada renk döndüğü zaman diyorum ki aa evet bak bu bazmış, aa evet bu asitmiş diye biliyorum. Metil oranj asitik ortamda kırmızı, bazik ortamda sarı. Turnusol kağıdı, evet bunu unutmuyorduk değil mi? BMV. Bazılar maviye çevirir, BMV'den aklınıza gelsin. Asitik ortamda ise kırmızıydı. Şimdi örneklere gelecek olursak aşağıdakilerden hangileri asitler ve bazlar için ortaktır demiş. İndikatörlerin rengine etki eder. Bakıyorum. Ne dedik şurada bir önceki durumda? İndikatörlerin rengine etki ediyordu değil mi? Zaten ben indikatör sayesinde buluyordum. Kırmızı asidik ortamda etki ediyor mu? Evet. Bazik ortamda etki ediyor mu? Evet. O zaman ikisinde de etki eder mi? Evet. Sulu çözeltilerinde ise hidrojen iyonu içerir diyor. Şimdi sulu çözeltilerinde asitler ve bazlar. Asitler sulu çözeltilerinde ne içeriyordu?
Evet, hidrojen. Bazlar evet. Buna ne diyorduk biz? Hidroksit iyonu diyorduk. Bazlar ise OH. Baktım bunlar ortak mı değil. Zaten ortak olsa ayırt edebilir miyim? Sulu çözeltisinde hidrojen iyonu içeriyor, öbürü de içeriyorsa ben nasıl asit baz ayırt edeceğim? Edemem. O zaman değil. Tadları acıdır. Bakıyorum. Düşünüyorum. Şimdi tatları acıdır. Birinin ekşiydi, birinin acıydı. Hangisinin ekşiydi? Evet, asitlerin ekşiydi. Hangisinin acıydı? Bazıların acıydı. O zaman ikisi için değil, birisi asit için özellikti, diğeri ise baz için özellikti. Şimdi aşağıya gelelim. Aşağıda verilen maddelerden hangilerinin pH değeri 7'den küçüktür? Hangilerinin? Biz hepsini bulacağız ama 7'den küçük olanlar neydi? Ben ne arıyorum? Asit arıyorum. 7'de neydi? Nötrdü. 7'den büyük olduğu zaman ne vardı? Baz vardı. OH vardı. Şimdi baktım sirke nedir? Asittir. Şampuan neydi? Kimyasal derken şöyle diyelim temizlik ürünüdür. Baz. Elma suyu asit. Çamaşır suyu baz. Limon suyu asit. Kireç baz. Diş macunu baz. Deterjan baz. Domates asit ve kostik. Kostik dediğimiz halk arasında bilinen nedir? Sodyum hidroksittir aslında. Sodyum hidroksitte de OH vardı. Neydi? Baz diyorum. Akü suyu bizim zaç yağı diyebildiğimiz. Bu ise bazdır. Bana hangilerini bul diyordu? Asitleri bul diyordu. Bakıyorum asitleri buldum mu? Buldum. Evet arkadaşlar. Oksitlere daha sonraki videomda başlayacağım. Bugünlük bu kadar yetsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.